Güzel mi?
Ne güzel mi?
Baktığın tekne.
Ben ona bakmıyordum. Öylesine dalıp gitmişim. Düşünüyordum.
Ne düşünüyordun?
Seni, bana yaşattığın güzellikleri, masalların gerçek olabileceğini.
Dur bakalım. Daha hiçbir şey görmedin. Bizim masalımız daha yeni başlıyor. Bitmesin diyeceğimiz günler, sabahlar olmasın diyeceğimiz geceler var daha.
Evet. E, ben su alacağım. Mutfaktan bir şey istiyor musun?
Bilmem. Meyve olabilir belki.
Meyve olmaz.
Neden?
Şey, e, tostun üzerine şimdi iyi gelmez. Sonra yeriz.
Salih Hanım.
Tamam, sen konuş, benim de zaten biraz işim var.
Evet.
Perihan'ın çarptığı arabayı kiraladığı şirkete ulaştık. Onlarla tekrar iletişim kurarsa bizi haberdar edecekler. Bu arada kamera kayıtlarını incelemeye devam ediyoruz.
Tamam.
Öyle mutluyum ki. Şükürler olsun.
Artık evliyiz. Ve bu gece bu odada ilk gecemiz olacak. Böyle planlamamıştık. Aslında balayında olmamız gerekiyordu.
Karı koca olarak bu ilk gecemiz. Ne var bu kadar heyecanlanacak? Kocan o senin. Şu hayattaki en yakının. Canın, her şeyin. Yok yok, yok, sakinleşemiyorum. Ne yapacağım ben?
Tabii ya. Nurşah. Onunla konuşmak iyi gelir. Yok olmaz ama ne diyeceğim ki Nurşah'a? Olmaz. Sen dünyanın en şanslı insanısın Hira Demirhanlı. Sevdiğin adamla evlendin. O yüzden sakin ol. Ben en iyisi duş alayım. Rahatlatır şimdi. Sen, ben burada olduğunu bilmiyordum.
Hira Demirhanlı. Burada olduğumu bilseydin gelmeyecek miydin? Benden kaçıyor musun yoksa?
Ka- kaçmak mı? Yok canım, ben kaçmıyorum. Neden kaçayım?
İyi o zaman.
Bu anı çok bekledik.
Şey...
Ne?
E,
Ben beklerim. Şikayet etmem. Yanımdasın. Karımsın. Bundan sonra bütün anlar, bütün gündüzler, bütün geceler bizim. Şu gizemli kutu. Sıra ona ne zaman gelecek? Meraktayım.
e, ben e, giyinip geleyim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.